Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk ve huzur gelsin evlerimize. Evet, Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar için kapattım. Umarım güzel şeyler çıksın. Güzel şeyler yaşayın sevgili Oğlaklar. Telefonla bir haber alacaksınız. Hemen alacağınız bir haber. Yani belki birisi ihtiyacı olacak, sizi çağıracak. Hani gel diyecek bir şey, ani bir telefon var size gelecek olan ve bundan sonra siz bir yol yapacaksınız. Yokuşlu bir yerde mi oturuyorsunuz ya da yokuş birazcık böyle rampa çıktığınız bir yer var. Böyle bir yere sanki böyle bir yolda gidip gidip geliyorsunuz. Bir takım koşturmalarınız olacak. Sonra o, yani evinize giriyorsunuz, bir şey için tekrar çıkıyorsunuz. Böyle koşturmalarınız var. Dediğim gibi bu bir tanesi böyle düz bir yol, bir tanesi böyle rampa sanki. Böyle bir yola gidiyorsunuz. Bulunduğunuz yer öyle olabilir. 8'li bir zamanda haber alacaksınız. 1 ve 8. Bu koşturmalarınız 1'li 8'li zamanlarda sanki. Birisiyle yüz yüze konuşuyorsunuz. O kişi arkasında bir şey saklıyor sanki size verecek. Bir paket alacaksınız. Bir şey almış birisi size. Arkasında saklıyor. Bir anda böyle sürpriz yapacak. Böyle bir hediye alacaksınız. Bazılarınız için de yüzük olabilir bu. Sevgili oğlaklar, bir yüzük, sanki yüzük saklıyor arkasında. Ve bu sizi, yani ani bir evlenme teklifi de alabilirsiniz. Sizi çok seven birisi var. Sizden yaşça büyük olan birisi. O kadar sizi seviyor ki sizin için dua ediyor. Ya ihtiyaçlarını mı gideriyorsunuz maddi manevi? Bir sizin için dua ediyor. Yani belki de bu sizin kanınızdan bile olmayabilir yani. Evlisinizdir, eşinizin tarafı dua ediyor olabilir. Çünkü onlara yardım ediyorsunuz, üzmüyorsunuz yani onları. Bir koşturmanız olacak dediğim gibi.
Parayla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz sanki. Şöyle bir şey bu. Hani parasız kalmak anlamında değil de birine bir borç verdiniz, o size geri dönmemiş. Bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ya da ne bileyim size yeteri kadar paranız size yetiyor. İşte birinin ihtiyacı var, ona veremediğiniz için üzülüyorsunuz. Sanki böyle parayla ilgili bu anlamda bir sıkıntınız var. Böyle cadde üzerinde bir yere gidiyorsunuz. Yani geniş, büyük bir cadde, böyle bir yerde bir binaya gideceksiniz. Böyle bir binada bir işiniz var herhalde. Resmi bir yer sanki burası. Kızı olanlar varsa aranızda, kızı olan bir oğlak bireyi, sanki böyle onunla ilgili bir şey olacak. Küçük, yani büyükse bir mutlu bir haberine, küçükse de bir başarı, bir şey var. Sanki çocukla, yani çocuğunuzla ilgili, yaşı küçük de olabilir, biraz daha büyük de olabilir. Sanki çocukla ilgili bir, çocuğunuzla ilgili müjdeli bir haber var. Eğer evliyseniz. Hani bir kız çocuğu çıkmış. Veya siz bekarsınız, yeğeniniz var, işte yeğeninizin belki çocukla ilgili bir haber ya da sizin çocuk isteğiniz var, evlisiniz, bir kızınız olabilir. Yani bir çocuk, kız çocuğu çıkmış. Başkaları için koşturacaksınız sevgili oğlaklar. O yardıma ihtiyacım var, ona git. Bu bunu yap, ona yap. <laughs> Yani hep başkaları için koşturuyorsunuz. O dediğim gibi alamadığınız parayı çok düşünüyorsunuz. Yani bir para konusu var sanki. Ha, gönüllü vermişsiniz ama o para dönmemiş. Belki bir miktar dönmüş, büyük bir miktar hala kalmış. Yani parayla ilgili bir şeyiniz var. Sıkıntınız var. Bakar mısınız? Hemen dışarıdan alacağınız göz aydınları var. Güzel haberler alacaksınız.
Bir şemsiyenin altına girmişsiniz sanki. Böyle bir güvenlikli bir yere geçiyorsunuz. Güzel tertemiz bir yer çıkmış. Bazılarınız belki taşınacaksınız, daha iyi bir yere taşınacaksınız. Ne bileyim bir mahalle ortamıdır. Daha böyle site tarzı bir yere taşınabilirsiniz. Böyle etrafı açık bir yer. Yani bir değişim var. Daha böyle güvende hissedeceğiniz bir yer olacak orası. Size çok sadık olan birisi var veya siz çok sadıksınız ailenize. Böyle sıkı sıkı tutup bırakmamış resmen birisi. Ya ailede böyle bir güzel bir şey var aslında. Böyle bir bağlılık var ailenizde. Bebek haberi gelecek size. Bazılarınız da şunu yapabilir. İmkanı olan ve müsait olanlar tabii ki yapacaktır. Böyle evinize küçük bir hayvan alabilirsiniz. Kedi, köpek. Daha çok böyle küçük bir köpek gibi gördüm ama bir hayvan alabilirsiniz. Bir hayvan sahiplenebilirsiniz. Böyle bir şeyiniz var yani. Bu sizi çok mutlu edecek. Ya belki çocuğunuz istiyordu, yapmıyordunuz. Şimdi yapacaksınız onu. O kadar mutlu olacak ki. Güzel bir şey var yani. Siz böyle başkalarını düşünmekten kafanızda böyle kapkara düşünceler çıkmış. Yani birilerinin hayatını düşünüyorsunuz. Kardeşiniz, çocuklarınız olabilir ya da işte ailenizden birisi, birileri işte onları düşünmekten kafanız şey olmuş. Onlar için uğraşıyorsunuz, onları düşünüyorsunuz. Yani bu kadar şey yapmayın. Kendiniz de önemlisiniz. Bunu unutmayın. Düşünce, kapkara düşünceler çıkmış kafanıza ama sanki kendinizle ilgili, yani kendinizin de ihtiyacı olabilir ama kendinizi resmen boş vermişsiniz. Göz aydın alıyorsunuz. Hemen alacağınız haber. Güzel bir haber. Bu kafanızdaki bu şeylerden bir kurtulmanız gerekiyor. Yani bu kadar düşünmeyin. Yani sizi çok şey değil. Hani bırakın başkaları da bir takım şeyleri paylaşsın, yapsın. Bu kadar özverili olmayın hayatınızda. Tabii yardıma ihtiyacı olanlara yardım edilir. Hani ailenize yardım edebilirsiniz tabii ama böyle siz fazla fazla şey yapıyorsunuz. Yükü size atarlar bu sefer o insanlarda.
Güzel haberler var. Bir yerden bir para geçiyor elinize sizin. Böyle bir şey, hani iyi bir para geçecek elinizden. Ya bir şey mi satılıyor ya da işte miras olabilir veya bir krediye mi başvurdunuz? Bir yerden iyi bir para geçiyor. Yani küçük değil, iyi bir para geçecek ve bu sizi sevindirecek. Ve dediğim gibi belki de bir borç verdiniz, o borç size geliyor. Böyle bir ya da birine borç birinden borç aldınız, ödeyeceksiniz. Onun rahatlaması da olabilir. Böyle bir rahatlama var parayla ilgili. Bu düşünüyordunuz işte nasıl yapacağım diye. Parayla ilgili rahatlamanız var sevgili oğlaklar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.